Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz.
Pekala, bugün tahtada gördüğüm kadarıyla hangi dersi işleyecekmişiz?
Hafıza eğitimi temel benzerlikler.
Peki, hafıza eğitiminde temel benzerlik metodunu bugün birlikte işlemeye çalışacağız. Ben kısaca hafıza eğitiminden ve hafıza eğitiminin içerisinde yer alan temel benzerlik metodundan sizlere bahsedeceğim. Ondan sonra çalışmaya geçeceğiz. Hafıza eğitimi arkadaşlar beynimizin iki tarafında, çünkü beynimiz iki bölümden oluşuyor. Sağ beyin ve sol beyin. Genelde eğitim öğretim yaparken, test çözerken, matematik sorularına cevap verirken, Türkçe sorularını cevaplandırırken genellikle beynimizin sol tarafını kullanıyoruz. Bu da hafızada çok fazla kalıcı olmuyor. Görevimiz bittikten sonra, sınavımız bittikten sonra, sunumumuz bittikten sonra unutup gidiyoruz. Halbuki beynimizin sağ lobu, sağ tarafı var ya arkadaşlar, orada görsellik var, orada hayal gücü var, orada duygularımız var, orada hareket var. Eğer biz eğitim öğretim yaparken beynimizin sağ tarafını işin içerisine katarsak öğretim, eğitim, öğretim kesinlikle kalıcı oluyor. Ve biz beynimizdeki bu bilgileri çok uzun süre, hatta hiç unutmuyoruz. Aslında biz sağ tarafı kullansak da kullanmasak da mutlaka bilgileri hafızamıza atıyoruz. Ama hafızamızı büyük bir okyanus gibi düşünün. Büyük bir okyanusun içerisine attığınız damlaları, düşen damlaları görebilir misiniz? Göremezsiniz. İşte bilgiler beynimize böyle karışık bir şekilde geliyor, dağınık bir şekilde geliyor ve biz bu bilgileri istediğimiz zaman maalesef kullanamıyoruz. Kullanabilmek için bilgileri güzelce belli bir sıraya göre beynimize göndermemiz lazım ki istediğimiz zaman bu bilgileri kullanabilelim. Hepiniz tablet kullanıyorsunuz. Hepinizin bilgisayarı var. Bilgisayarda dosya açmayı, o dosyaları kaydetmeyi, istediğiniz zaman tekrar o dosyayı açabilmeyi hepiniz başarıyorsunuz. Düşünün ki bu hafıza eğitiminde siz bir klasör açıyorsunuz, kayıtlarınızı yapıyorsunuz, dosyalarınızı klasöre yerleştiriyorsunuz. İstediğiniz zaman da o klasörü açarak bilgilerinizi çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bugün sizlere çocuklar temel benzerlik metodunu işleyeceğiz. Yani eşyaları, isimleri, kavramları bir başka nesneye benzeterek aralarında ilişki kurarak öğrenmeyi öğreneceğiz bugün.
Hayatta her şeyi önceki bildiklerimizle ilişkilendirirsek mutlaka öğrenme daha kalıcı olur. Şimdi bu temel benzerlik metodu ile ilgili arkadaşlar ben size bugün 10 tane kelime sayacağım ve sizlerden bu 10 tane kelimeyi bana tekrar etmenizi isteyeceğim. Daha sonra da bu metodun inceliklerini verdikten sonra tekrar sayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım ikisi arasında öğrenmemizde bir farklılık var mı? Şimdi ben kelimeleri teker teker sayıyorum. Sizler aklınızda tutmaya çalışın. Ben sorduğumda bana cevap verin. Hazır mıyız?
Evet.
Uykusu olan var mı?
Hayır.
Herkes uyanık mı?
Uyanık.
Başlıyoruz o zaman. Birinci kelimemiz kalem, kuğu, martı, yelkenli, eldiven, düdük, uçurum, gözlük, balon, ayak ve top. Ayak ve topu birlikte bir kelime olarak düşünün arkadaşlar. Şimdi şuradan şu güzel kızımızdan başlayarak soralım. Acaba arkadaşımızın aklında kaç tane kelime kalmış? Biraz sonra metodu anlattıktan sonra acaba kaç tane kalacak göreceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Sizce hepsini aklında tutabilmiş midir?
Hayır.
Ahmet?
Belki ama hocam.
Tutabilmiş midir?
Bilmem.
Bilmiyorsun. Sen de tutabilmiş midir? Peki soralım o zaman. Soralım bakalım, denemesi basit. Evet, Azra Kozan. Şimdi sen bize sayılan 10 tane kelimeyi say veya kaç tane sayıyorsun bir dinleyelim bakalım.
Kalem, top, gözlük, düdük.
Peki Mustafa.
Kalem, kuğu, yelkenli, ayak top, düdük.
Bayağı kalmış ya, aferin. Biraz sonra kendini tanıyamayacaksın. Biraz sonra kendini tanıyamayacaksın. Bana hak vereceksin. Ömer.
Kuğu, kalem, gözlük, yelkenli, bu kadar.
Peki. Halit'e bakalım.
Kalem,
Biraz yüksek sesle konuşursak daha rahat duyarız.
kalem, kuğu, Yelkenli, bu kadar.
Peki, sana da teşekkür ediyoruz Halit. Evet, Selim Nazmi Bakırcı, sen de bize aklında kaldığı kadarıyla bu 10 tane kelimeyi saymak ister misin?
Gözlük, kalem, ku, martı.
Gözlük kolay tabii, hemen bana baktın, gözlüğü hatırladın değil mi? Güzel, bu da güzel bir metot. Evet, gözlük deyince ben hatırlıyorsun demek ki. Evet, Yusuf Ziya.
Kalem, martı, yelkenli, gözlük.
Peki, gözlüğü herkes biliyor değil mi artık arkadaşlar? Peki Tuğba, sen söyle bakalım. Söyle bakalım kaç tane kelime sayıyorsun?
Kalem, kalem, gözlük, balon, ku.
Güzel, güzel. Feride?
Yelkenli, kalem, uçurtma.
Pekala. Gittikçe artmaya başladı herhalde, ezberler çoğalıyor. Evet Ahmet.
Hiç aklımda yok.
Hiç aklında yok, çok enteresan. Ama biraz sonra siz Ahmet'i göreceksiniz. 10 tane kelimenin 10 tanesini sayabilecek bence. Evet, Emir sana da soralım.
Bir kalem, ku, martı.
Peki, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, isterseniz ben size bu metodu, temel benzerlik metodunu kısaca bir anlatayım. Bu saydığımız kelimeleri gelin başka kelimelerle, başka eşyalarla benzeştirelim birbirine. Bakalım aklımızda kalacak mı? Yani beynimizin sağ tarafını, görselliği, hayal gücünü bir katalım işimize. Acaba ne kadar öğreniyoruz? Şimdi görelim arkadaşlar. <clears throat> Çocuklar dikkat edin. Birle kalem arasında bir benzerlik kurabilir miyim? Evet, kurdum.
Evet.
Çünkü burada fotoğrafını koyduğumuz kalemle bir birbirine benziyor. Demek ki kalem deyince ya da bir deyince kalem aklımıza artık gelebilir. Güzel öğretmenimizin yakasına taktığı, zaman zaman defterine imzaladığı kalem demek ki bire benziyormuş. Bakalım çocuklar, ikinin yapılışı ile gölde yüzen kuğunun yapısı arasında bir benzerlik var değil mi?
Evet.
Sanki ikiyi icat eden matematikçiler gölde ya da akarsuda yüzen bir kuğuya bakmışlar. Sanki demişler ki iki böyle olsun gibi.
Bence
Evet, özellikle boğaz kısmı ve vücut kısmı gerçekten ikiyi bize hatırlatıyor. Peki bakalım 3 arkadaşlar genellikle bizim küçükken resim derslerinde resim yaparken kuşları yaptığımız bir çizgi vardır ya, odur. Bunu hatırlarken arkadaşlar, 3'ü hatırlarken, daha doğrusu Martı'yı hatırlarken kendinizi bir gemide ya da yatta yolculuk ederken düşünün ve siz simit almışsınız ve simitleri geminin güvertesinden martıya doğru atıyorsunuz ve ne yapıyorlar? Bizim simitlerimizi yiyorlar. Bakalım 4'te ne varmış arkadaşlar? Arkadaşlar 4 deyince siz güzel bir yelkenlinizle rüzgarlı bir havada sörf yapıyorsunuz. Dolaşıyorsunuz denizde. Evet, 4'ün yapısı ile yelkenlinin yapısı arasında bir benzerlik söz konusu. Buna dikkat edersek bu resmi hafızamıza 4 ile birlikte kazırsak artık yelkenliği ne yapmayız? Unutmayız. Peki bakalım, fazla gittik. Bir saniye şuradan geri alalım. Evet, 5 demiştik arkadaşlar. 5 demiştik. Eldivenle özdeşleştiriyoruz. Çünkü 5'in içerisinde 5 tane birlik var. Eldivende de 5 tane parmak ya da 5 tane birlik var. Yani artık bizim eldiveni unutmamız mümkün mü arkadaşlar? Şöyle düşünün. Hava çok soğuk. Tir tir titriyoruz. Ellerimiz soğuktan kızarmaya başladı ve biz bu güzel eldivenimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimize takıyoruz ve elimiz ısınıyor. Şimdi eldiveni kullandıktan sonra stadyumlara gidiyoruz. Fenerbahçeliler Şükrü Saraçoğlu'na gidiyor. Galatasaraylılar Aslantepe'ye gidiyor. Beşiktaşlılar nereye gidiyor arkadaşlar?
İnönü.
Çarşıya mı İnönü'ye? İnönü'ye gidiyorlar. İnönü stadına. Orada hakemsiniz. Ve elinizde bir hakem düdüğü var. Beden eğitimi öğretmenlerinin olduğu gibi. Hatta şurasında bir de delik var, görüyor musunuz? İp bağlamak için kullandığımız bir delik. Hakemlerin boynunda asılı. Aslında bu bizim 6'ya benziyor, biliyor musunuz çocuklar?
Evet.
6 rakamına ya da 6 rakamı ile düdük arasında, hakem düdüğü arasında bir benzerlik var. Artık biz eğer rakamlarla birlikte sayarsak düdüğü 6'ya gelince hemen çok rahat bir şekilde hatırlarız. Hatta iyi de bir takım tutuyorsak, hakemleri tanıyorsak asla ve asla düdüğü bir daha unutmayız. 6 numaralı eleman olarak. Evet, bakıyoruz burada 7'nin olduğu yerde karanlık bir uçurum var.
7 ile uçurum arasında bir benzerlik var arkadaşlar. 7'nin uç kısmına baktığınız zaman orada sanki bir uçurum var, birileri düşecekmiş gibi. Şöyle hatırlayın. Öğretmeniniz gezide tam böyle uçurumun o noktaya gelmiş, o 7'nin uç noktasına gelmiş ve az daha hemen öğretmeni tutmuş böyle aman öğretmenim düşeceksin diye yakalıyor. Evet, 7 arkadaşlar uçuruma çok rahat bir şekilde benzetilebilir ya da biz uçurumu 7'ye benzetebiliriz. Peki arkadaşlar, hızlı geçiyorum çünkü bu çok rahat bir şekilde hafızanızda kaldığına inanıyorum. Evet, burada fazla söze gerek yok. Burada bu sınıfın öğrencileri 8 deyince ben hatırlayacaklar zaten. Benim gözlüğümü de hatırlayacaklar. Benziyor mu arkadaşlar 8 gözlüğe?
Evet.
Benziyor. Çok fazla anlatmaya gerek yok zaten. Hakikaten 8 yan çevirdiğiniz zaman bir gözlük. Ya da gözlük bir nedir? Çocuklar 8 ile benzetilmiş oluyor. Şimdi burada size kısaca bir anımı anlatmak istiyorum. Küçüktüm. Balonların çok lüks olduğu. Hatta duygulandım da yani şu anda. Bu gazlı balonların ilk çıktığı zamanlarda memlekette bir pazara gittik. Orada balon satan amcalar var. Balon satıyorlar. Balonların uçtuğunu ilk defa orada görüyorum. Cebimdeki parayla birlikte özür dilerim. Balon alıyorum. Uzunca bir ip bağlıyorum, uçurtma gibi uçuruyorum. Fakat bir an arkadaşlarla konuşurken veya dalgınlıktan dolayı ipi bırakıyorum ve balon gitmeye başlıyor. Balon gidiyor, ben koşuyorum ama balon yukarıya doğru gidiyor, ben yerine koşuyorum. Taş atıyorum, sopa atıyorum ama maalesef balona bir türlü yetiştiremiyorum. Tabii balon güneşe doğru gitti. Hala gidiyordur belki, bilmiyorum. Çok ağlamıştım. Çünkü ikinci bir balonu almaya param da yoktu o zaman. İşte böyle ucuna ip bağlanmış bir balondu. Aynen 9 gibi arkadaşlar. Balonun şişirip ip bağladığınız zaman arkadaşlar, ip sallandığı zaman 9'a benziyor. Efendim Tuğba?
Öğretmenim, herhalde benim gördüğüm balon sizin balonunuz olabilir. Çünkü ben bugün arabayla babamla okula gelirken bir tane balon gördüm kırmızı.
Ay keşke o balonu yakalasaydın Tuğba ya. Çok teşekkür ederdim ben sana.
Havada uçuyordu.
Evet, teşekkür ediyorum Tuğba'ya bu paylaşımından dolayı. Arkadaşlar 10, bakın 10'da bir tane 1 var, bir tane 0 var. Neye benzettik? Futbol sahasında topa vuran bir ayak.
Bir de
Ayak 1'i temsil ederken top 0'ı temsil ediyor. Yani biz 10 dediğimiz zaman hemen ayak ve topu çok rahat bir şekilde hatırlayabilir miyiz arkadaşlar?
Evet.
Duyamadım ki.
Evet.
Peki o zaman ben bunu aşağıya indireyim, görünmesin. Bakalım sizler hafızanıza alabildiniz mi benzerlik metodunu dinleyerek bu 10 tane kelime. Evet, Berat'tan başlayalım. Berat'tan başlayalım. Çünkü öyle gelmiştik. Bence arkadaşlar Berat bu 10 tane kelimenin hepsini hafızasına almıştır gibi geliyor bana. Çünkü cin gibi bir çocuk, çok da dikkatli dinliyor. Say bakalım Berat.
Kalem, kumaş.
Şöyle sayalım Berat. Numarasıyla birlikte sayalım.
1 kalem, 2 ku, 3 martı, 4 yelkenli, 5 eldiven, 6 düdük, 7 uçurum, 8 gözlük, 9 balon, 10 ayak ve top.
Aferin. Tebrik ediyoruz arkadaşımıza, bir alkış gönderelim. Acaba Muhammed Zeki arkadaşımız da sizce bu 10 kelimeyi aklında tutabilmiş midir? Halis, sence tutabilmiş midir?
Bence tutmuştur.
Bence de tutmuştur gibi geliyor. Necip, sence tutmuş mudur aklında 10 tane kelimeyi?
Evet hocam.
Bakalım mı? Peki bakalım.
Kalem, 1 kalem, 2 ku, 3 martı, 4 yelkenli, 5 eldiven, 6 düdük, 7 uçurum, 8 gözlük, 9 balon, 10 ayak ve top.
Evet, tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Evet, bu sırada konuşmayan bir de Necip arkadaşımız vardı. Meşhur Türk bayraklı tişörtünü giyen Necip arkadaşımız. Ayrıca tebrik ediyoruz bu bayrağından dolayı. Necip, sence bu 10 tane kelime senin hafızana yerleşti mi?
Yerleşti.
Yerleşti. Peki o zaman yüksek sesle bize bu 10 tane kelimeyi sayar mısın?
1 kalem, 2 ku, 3 martı, 4 yelkenli, 5 eldiven, 6 düdük, 7 uçurum, 8 gözlük, 9 balon, 10 ayak ve top.
Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı.
Değişik bir taraftan bir arkadaşımız olsun. Aradan birine soralım. Mesela şurada sessiz sakin duran Mustafa arkadaşımız var. Mustafa arkadaşımız acaba bu kelimeleri hafızasına aldı mı, aklında tutabildi mi, beynindeki dosyasına kayıt yapabildi mi bir görelim.
Bir kalem, iki ku, üç martı, dört yelkenli, beş eldiven, altı düdük, yedi uçurum, sekiz gözlük, dokuz balon, 10 ayak ve top.
Tebrik ediyoruz Mustafa'yı da. Bir arkadaşımıza daha soralım. Peki şöyle sorayım arkadaşlar. Herkes hafızasına aldı mı?
Evet.
Hafızasına alanlar bir parmak kaldırsın. Yani 10 tane kelime benim şu anda kayıtlarımda diye. Enteresan bir şey. Evet. O zaman bir kişiye daha saydıralım arkadaşlar. Bir kişiye daha saydıralım.
Hocam Ahmet.
Nasıl yapalım? Şimdi iki güzel kızdan bir tanesi say. Ha, bu Ahmet sayacaktı değil mi? Çünkü demin hiç sayamamıştı Ahmet. Ahmet sayacaktı. Arkadaşlar çok özür diliyorum, unuttum ben. Ahmet demin hiç sayamamıştı öğretmenim, aklımda hiçbir şey kalmadı demişti. Ben de demiştim ki ona biraz sonra kendini tanıyamayacaksın demiştim. Bakalım Ahmet kendini tanıyabilecek mi? Hadi bakalım Ahmet.
Bir kalem, iki ku, üç martı, dört yelkenli, beş eldiven, altı düdük, yedi uçurum, sekiz gözlük, dokuz balon, 10 ayak ve top.
Biraz yükseltiyoruz sesini. Değişiklik yapıyoruz arkadaşlar vakitten kazanmak için. İkisi beraber saysın mı arkadaşlar?
Evet.
Evet, Feride ile Tuğba ikisi beraber saysın ve onları beraber dinleyelim. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Evet, Tuğba hazır mısın? Hazır.
Evet.
Feride hazır mısın?
Evet.
Başlayın bakalım.
Bir kalem, iki ku, üç martı, dört yelkenli, beş eldiven, altı düdük, yedi uçurum, sekiz gözlük, dokuz balon, 10 ayak ve top.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel dinlediniz. Çok güzel bir çalışma oldu. Daha sonraki çalışmalarımızda, derslerimizde bu çekimin devamını yapacağız. Bugün benzerlik metodunu öğrendik. Bu benzerlik metoduyla güzel çalışmalar yapacağız sizinle. Daha sonra atasözlerini bu kelimelere asarak, bu kelimelerle ilişkilendirerek saklayacağız ve siz atasözlerini çok rahat bir şekilde hafızanıza alacaksınız. Bir sonraki dersimizde hafıza eğitiminde bağlama metodunu anlatmak üzere hepinize iyi dersler, hoşça kalın.